Anıl hoş geldin, sefa geldin. Şimdi çiziğimiz var. Çiziğimiz duvar sürtmesi. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Tamam. Şimdi adam diyor ki metal de yap diyor. Bu, bu da kırmızı, bordo bir metal bir aracımız. Şimdi sen bunu boyatmayacaksan en iyi yaptıracağın iş çelik rötuş, onu da yapan benim. Tamam mı? Deneme tahtası olan ben değilim. Sizsiniz. Tamam mı? Bak. Bayağı bir oyulmuş. Burada da küçük bir göçüğümüz var zaten. Sen onu yaptırmamışsın. Bu seni uzaktan baktığında yarım metre, bir metre, iki metre, üç metre öteden baktığında çok gözükmeyecek. Anlıyor musun? Burayı boyattırmaya çalışsan zaten rengi de biraz sorunlu bunların. Rengi tutmayacak. İki, ikinci, üçüncü, dördüncü sefer boyatmak zorunda kalacaksın. Arabasız kalacaksın. Burada da bir, iki, üç saatte neyse bu işin yapıp bitirecek. Zamanı ve parayı iyi kullanırım ben. Siz de iyi kullanıyorsunuz bu arada. Bütün renkler rötuş yapılır. Yerimiz Osmaniye Sanayi Sitesi, Boyacılar Sokak, Osmaniye. İlyas Ateş, Çelik Rötuş. Anıl, daha önce ne yaptırdıydın? Daha önce ne iş yaptırdıydın bana?
Bir tane Mercedes gelmişti. E serisi.
Evet. Anıl teşekkür ediyorum. Kapatabilirsin.